Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz özellikle muhalif çevrelerin sürekli sloganlaştırdığı ve sürekli dile getirdiği diktatör Tayyip konusu. Merak ettim diktatör nedir diye Google'a yazdım. Google'da Wikipedia'dan inceledim. Örnekler veriyor diktatörlere. Bunların en ünlülerinden bir tanesi Stalin. Stalin yönetiminde e, Rus kaynaklarına göre, komünizm çöktükten sonra açılan Rus kaynaklarına göre üç milyon insan öldürmüş. Diğer kaynaklara, Avrupalı kaynaklara ve Türk kaynaklarına göre de bu rakam altmış milyona kadar çıkıyor. Ve seçim sistemi falan yok. Onun haricinde e, yine diktatör olarak ele alabileceğimiz Hitler var. O da malum ne yaptı? Dünyayı birbirine kattı. İkinci Dünya Savaşı çıktı. Bunun haricinde Tito var. Bunun haricinde e, Suriye'de Esad var. Özellikle babası başta olmak üzere. Kaddafi'yi örnek gösteriliyor. E, Google'da araştırdığınız zaman bunlar var. Bizim muhalif kesimler de diktatör Tayyip sloganı attıkları zaman buralara bir gönderme yapıyorlar. Fakat gerçekte durum bu mu? Ondan önce şöyle bir şey itiraf edeyim. İçimde e, bu konuyla ilgili bir öz eleştiri yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü çok fazla eleştirdim ben. E, muhtemelen hatırlamıyorum ama büyük bir ihtimalle ben de söylemişimdir bu cümleleri. Tabii içinde bulunduğunuz siyasi ortama, içinde bulunduğunuz çevreye göre düşünceleriniz şekilleniyor. Bu nedenle de e, siyasetten arınmaya çalıştım. Siyasetten arınmaya çalıştım derken ülkemin tabii ki sorunları benim için çok önemli. Ülkemin sorunlarıyla ilgileniyorum. Bir vatandaş olarak da son derece meraklıyım. Hem bölgemde, hem ülkemde, hem dünyada neler olduğunu izlemeye çalışıyorum. Tabii bu çerçevede dışarıdan bir gözle bakıyorum. Ya e, doksan dört yılında ilk defa Büyükşehir Belediye Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçimlere girdi ve kazandı. Daha sonra e, bir şiir okuma hadisesinden cezaevine girdi ve seçilme olayı elinden alındı. Malumunuz üzere daha sonra e, şeyin de Deniz Baykal Bey'in de katkısıyla tekrar seçilebilme şansını elde etti ve seçildi. Hatta o tarihlerde hatırlıyorum. Tayyip muhtar bile olamaz diye anlı şanlı gazeteler manşetler atıyordu. Ve girdiği her seçimde kazandı.
Şimdi biz, ben de dahil, diktatör dedik. Halbuki ben bulunduğum bölgede baş müşahitlik yapıyordum. Yani bütün bulunduğum bölgedeki sandıkların kontrolünü sağlayan kişilerden bir tanesiydim. Sandık hilesi falan olmuyordu. Adam giriyordu. Hakikaten Muharrem Bey'in dediği gibi Muharrem İnce'nin yendikçe yendi, yendikçe yendi. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Şöyle bir dönüp bakma ihtiyacı hissetmeden yaftalama hadisesi. Bu yaygın olarak yapılıyor ve sloganlara da vatandaş olarak, hatta bütün dünyada insanlar olarak slogan geçerli bir akçe ki reklam şirketleri kuruluyor. Mansur Yavaş'ın dediği gibi bazı şeylere ajanslar karar veriyor. E, hatırlarsınız H D P ile görüşecek misiniz dediği zaman ajans karar verir buna demişti. Şimdi e, burada bir seçim yapılıyor ve seçimi de adam kazanıyor. Şimdi seçimle gelen bir insan diktatör olabilir mi? Olabilir. Fakat uygulamalara bakıyoruz. Ben kendimden biliyorum. Çok ağır eleştiriler yazdım. Köşe yazıları yazdığım dönemde. Tabii köşe yazıları yazdım derken yani böyle büyük devasa gazetelerde falan yazmadık. Yerel gazetelerde yazdık. Yazdığımız zaman çok sert eleştirilerim oldu. Ee, ve hiçbirisinde de ne bir dava açtı, yok muydu burada onun da temsilcileri veya söyleyen bu adam seni eleştiriyor diye mutlaka varmıştır. Ne dava açtı ne yargılandık. Yani diktatöryel bir rejimde böyle bir şey yapamazsın. Yaptığın zaman da soluğu cezaevinde alırsın. Demek ki böyle bir şey yok. Ama içinde bulunduğumuz bu siyasi kısır döngünün içerisinde biz bunları biraz yanlış e, anlamışız diye bir öz eleştiri yapıyorum. Giriyor seçimlere, bakıyoruz. Kendi partisinin oyundan daha fazla oy alabilen bir lider. İnceleyin. iki bin on sekiz seçimlerine bakın. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakın. Yani işte bugün anketler yapılıyor. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu partisinin oyu yüzde yirmi beş civarında anket şirketleri gösterirken Cumhurbaşkanı adaylığında kendisinin oy oranı çok daha düşük. Meral Akşener'e bakıyorsunuz. iki bin on sekiz seçimlerinde aday oldu. Partisi yüzde on civarında oy alırken kendisi yüzde yedi civarında oy aldı. Selahattin Demirtaş çok övülüyor mesela. Partisi yüzde on bir oy alırken kendisi sekiz, yüzde sekiz oy aldı. Ama Tayyip Erdoğan daha üstte bir oy potansiyeline sahip. Yani partisi yüzde kırk iki oy alıyor, kendisi yüzde elli iki oy alıyor. Dolayısıyla vatandaş tarafından seviliyor ve benimseniyor.
Buna diktatör diyemeyiz ki. O zaman demokrasi nerede? Çoğunluğun yönetebildiği, işte e, demokrasi dediğimiz şey bu. Oy kullanırsın, çoğunluk birisini seçer, o kişi de seni yönetir. Yani bu kişi tek başına iktidar olduğu zaman diktatör mü olmuş olacak? Ne yapıyor mesela? Görüyoruz, en ağır hakaretler yapıldı. Adama e, yani utanıyorum bir cumhurbaşkanına bu ifadeler kullanıldığı için, ben kullanmadığım halde ahır mahır diye bir benzetme yaptı bir tane kendisini gazeteci sanan. Hatta Goebbels'ten örnekler verip C H P'lileri eğiten bir kişi. Ya yer gök inledi, bir gözaltına alındı diye ki ilk suçu da değil, daha önce de yapmış aynı şeyleri ve alışkanlık haline getirmiş. Yani sizin demokrasi anlayışınız insanlara rahatça hakaret edebilme anlayışı mı? Yani Tayyip Erdoğan diktatörü de neyi engelliyor bu ülkede mesela? Mesela bikiniyle denize gidemiyor musunuz? Mesela mini etek giyilemiyor mu? Mesela bir şehirden bir şehire giderken bir yerden izin mi alıyorsunuz? Yani özgürlükten kastınız ne? Bir yere ev yaptırmak istediğiniz zaman mülkiyet, mülkiyet hakkı elde etmek için ev yaptırmak istediğiniz zaman size hayır yaptıramazsın falan mı deniyor? Yani demokrasiden ne anlıyorsunuz? Buna göre şekillenir bu insanın diktatör ol-, olmadığı. Yani diktatör çok ağır bir suçlama. Gerçekten ağır bir suçlama. Yani bir insana diktatör diyebilmek aynı zamanda katile falan da getirir. Çünkü dünyada bilinen bütün diktatörler aynı zamanda katildir. Biraz önce Stalin'in örneğini verdim, Hitler'in örneğini verdim, Tito'nun örneğini verdim. Çok ağır bir suçlama, çok ağır bir suçlama olmasına rağmen bu insan çıkıp da hop sen cezaevine, hop sen bilmem ne diyor, yargıya başvuruyor. Türkiye Cumhuriyeti kanunları da açık. Bu konuyla ilgili tazminat davaları var. Aynı şeyi e, Sayın Kılıçdaroğlu da yapıyor. Onun da dava açtığı birçok insan var. Tazminat aldığı birçok insan var. Hatta gazetecinin birisi kendisinden de çok haz etmiyor. Cezaevinde Kılıçdaroğlu'na hakaret etmek suçuyla ilgili. Yani nedir bu demokrasi? Nedir bu diktatörden anladığınız nedir? Tek başına uzun süre yönetmesin, tek başından kastım parti olarak tek başına yönetmesin demek ki. Kaldı ki iki bin on sekizden bu yana, hatta on beş Temmuz'dan bu yana örtülü olarak iki bin on sekizden bu yana da Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte yönetiyorlar ülkeyi. Birlikte karar veriyorlar. Her ne kadar Milliyetçi Hareket Partisi hükümette yer almamış olsa da birlikte karar veriyorlar ülke politikalarıyla ilgili duruş, e, olayları birlikte değerlendiriyorlar. Dolayısıyla ne demek diktatör yani?
Diktatör nedir biliyor musunuz? Sizi yerinizden kıpırdatmaz. Öyle televizyonlara çıkıp boy boy sallayamazsınız. Bir diktatöre diktatör diyemezsiniz bir kere. Dediğiniz anda soluğu cezaevinde alırsınız. Veya kuytu bir köşede öldürülürsünüz. Diktatör böyle yapar. Ama bu adam kanunlara başvuruyor. Demokraside de kanunlar değil midir insanların da koruyucusu? Dolayısıyla biraz ağzımızdan çıkanı kulağımızın duyması, birazcık önyargılardan kurtulma, <coughs> sloganlar atarak oy devşirme yerine gerçek manada vatandaşın sorunlarıyla ilgilenmek, onları saptırmama gerekir. Benim gözümde Recep Tayyip Erdoğan vatandaşın gönlünde taht kurmuş. Vatandaşın gönlünde taht kurduğu için de adam çıkıyor çıkıyor yeniyor, çıkıyor çıkıyor yeniyor. Anasının ak sütü gibi helal iktidar. Siz de yapın kardeşim, siz de girin vatandaşın gönlüne. Öyle uyduruktan pazara gittim, alışveriş yaptım, kameralar eşliğinde gitmekle olmaz bu iş. Uyduruktan mutfakta arkana bir tezgah alıp mutfak tezgahının önünde e, video çekmekle olmaz bu iş. Yani mahkemece suç örgütü olduğu, lideri olduğu, tescilli birisinin her söylediğini e, aktarıp doğru kabul ederek insanlara bunu yaymakla olmaz bu iş. FETÖ'nün daha önce kullandığı bütün argümanları yeniymiş gibi kullanmakla olmaz bu iş. Bu iş nasıl olur biliyor musunuz? Sokaktan gelen Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı gibi olur. Bakın bunu bütün siyasetin dışında söylüyorum. Bir analiz olarak söylüyorum bunu. Niye yeniyor sizi biliyor musunuz Recep Tayyip Erdoğan? Aranızdaki fark ne biliyor musunuz? Aranızda sokaktan, temelden gelen, vatandaşın içinden gelen tek lider Recep Tayyip Erdoğan. Kılıçdaroğlu'na bakıyoruz, hayatı üst düzey bürokratlıkla geçmiş. Meral Akşener'e bakıyoruz, akademisyen e, ve üst kontenjanlardan gelerek siyasete girmiş. Ne bileyim işte Karamollaoğlu'na bakıyorsunuz, belediye başkanlığından falan gelmiş ama onun pek bir etkisi yok. Babacan'a bakıyorsun, Tayyip Erdoğan getirmiş tepeden inme kimsenin tanımadığı bir adamı bakan yapmış. Şeye bakıyorsunuz, Davutoğlu'na, onu da yine Tayyip Erdoğan getirmiş tepeden başbakan yapmış. Önce bakan sonra başbakan yapmış. Ama Tayyip Erdoğan sokakta top oynamış. İşçilik yapmış. Şirketin birisinde yöneticilik yapmış. İlçe başkanlığı yapmış, gençlik kolları başkanlığı yapmış, il başkanlığı yapmış, belediye başkanlığı yapmış. Yani adam işin çekirdeğinden geliyor. Böyle görüyoruz bazen bir taksi durağına giriyor. İnsanlarla sohbet ediyor. Geçenlerde baktım Sayın Kılıçdaroğlu da böyle bir şey yapıyor ama Tayyip Erdoğan onları geçmişten sokağından tanıyor adam.
İçlerinden geldi, sen tanımıyorsun ki. Yani çok merak ediyorum, hayatında kaç kere taksiye bindim? Bir sarı taksiye binip de böyle para ödeyerek bir yerden bir yere gittim. Adam sokaktan geldiği için sokağın dilini biliyor. Vatandaşın içinden geldiği için vatandaşın dilini biliyor. Bu yirmi, yirmi senelik süre içerisinde de devlet tecrübesini de edindi. Bunları birleştiriyor ve çatır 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 arkadaş sandıktan çıkıyor. Sandıktan çıkan adama tutup da diktatör diyemezsiniz, diyerseniz de derseniz de bu vatandaş size tepki gösterir. Çünkü bizim seçtiğimize saygısızlık yaparak aslında bize saygısızlık yapıyorsunuz. Bu arada bir şey de söyleyeyim. Ben geçen dönem Recep Tayyip Erdoğan'a oy falan veremedim. Bir işim için Ankara'daydım mecburen. Sandığa gidemedim ha, bunu da söyleyeyim. Bizim seçtiğimiz derken kendimi kastetmiyorum. Ama vatandaş seçiyor. Vatandaşın seçtiğine hakaret ediyorsunuz. Yıllarca vatandaşa hakaret ettiniz. E, alt kadrolarınız, özellikle sosyal medyanız olmak üzere, bunlar koyun dediniz. Bunlar makarnaya kömüre kendini satıyor dediniz. Bunlar dediniz yani. Bunları vatandaşlara diyerek vatandaşa hakaret ettiniz. Hakaret ettiğiniz insan size niye oy versin ya? Oy vermeyi bırakın, selam vermez. Üslubunuzu biraz değiştirin. Vallahi ben şunu görüyorum. Coğrafyamızda en demokratik ülke biziz. Son günlerde çok gündem olduğu için, şu başörtüsü gündemi saptırmak için gündem olduğu için isteyen başörtülü gezebiliyor, isteyen mini etekli gezebiliyor, isteyen gidip içki, içkisini içebiliyor, isteyen gidip camisinde namazını kılabiliyor, isteyen gidip kilisesinde dua edebiliyor. Ya kardeşim, isteyen istediğini yapabiliyor yani. Kanunlara uymak şartıyla, anayasaya uymak şartıyla. Velhasılı kelam, benim gözümde, yani bir vatandaş olarak benim gözümde Recep Tayyip Erdoğan bir diktatör değil, hakkıyla seçimleri kazanan ve ülkesini yönetmeye çalışan, eğrisiyle doğrusuyla bir genel başkandır. Şu an için Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanıdır. Herkes ağzından çıkan lafa dikkat etsin diyorum ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Sabırla dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Biliyorsunuz biz henüz yedi sekiz günlük bir kanalız ve sizlerin iz, izlenmelerinizi ben görebiliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Saygıyla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.